Arkadaşlar merhaba. Bugün yine nefis bir tarifle sizlerleyim. Tarifim çiçek poğaça. Poğaçanın hamuru için ihtiyacımız olan malzemeler: yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu. İçerisine peynir koyacağım. Üzerine zeytin yerleştireceğim ve dışını da galeta ununa bulayacağım. Ayrıca aldığı kadar da un ölçümüz var. yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağı karıştırma kabıma aldım. Şimdi iki adet yumurtayı kırıyorum. Çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Burada bir yemek kaşığı sirke var. Sirkeyi de ekliyorum. Burada bir tatlı kaşığı tuz var. Tuzum deniz tuzu olduğundan dolayı eritmek için üzerine birazcık, e, su koydum ve eridi. Onu da ekliyorum. Sıvı malzemeleri karıştırıyorum. Ne kadar un ölçümüz var. Onu azar azar ekleyeceğim. Kabartma tozunu ilave ediyorum. Şimdi karıştıracağım. Ve hamurun kıvamına göre azar azar un ekleyerek yumuşak bir hamur elde edinceye kadar yoğuracağım. Hamurumdan şöyle cevizden daha büyük parçalar kopartıyorum. Şöyle koyuyorum. Şöyle ortasını hafif açıyorum. Peynir koyuyorum ve kapatıyorum. Poğaçamı yuvarlıyorum. Hem peynirli hem zeytinli çok nefis bir poğaça. Şöyle kesikler atıyorum. Önce suya batıracağım. Sonra da galeta ununa batırıyorum. Poğaçamın üzerine şöyle bastırarak bir tane zeytin yerleştiriyorum. Kenarları da biraz açılıyor ve çiçek gibi oluyor. Şöyle koyalım. Diğer poğaçalarımı da aynı şekilde hazırlayacağım.
Poğaçalarımı hazırladım. Şimdi üzerlerinin zeytinlerini yerleştiriyorum. Şöyle hafif bastırarak koyuyorum. Hamurunu hazırlaması çok kolay. Gördüğünüz gibi şekli de çok tatlı. Denediğiniz zaman eminim siz de çok seveceksiniz. Tariflerimi izledikten sonra kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Artık ezberlediniz bunları. Tariflerimi beğenen, güzel yorumlarıyla bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizden Allah gani gani razı olsun. yüz seksen derece fırında böyle üzerleri hafif kızarana kadar pişireceğim. Çiçek poğaçalarım servise hazır. Kıyır kıyır çok nefis oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tariflerimi izledikten sonra beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yepyeni ve nefis tariflerle tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.